Helal lan sana Mami.
Aldın abi. Aldın. Alamadın mı?
<laughs> Alamadım.
Tutuştur, at- <laughs> tutuştur atacaktım da dedim hani küfür yiyebilir. <laughs>
Aa! Ben pek bir de arkaya bakabilecek mi?
Baktım abi baktım. Hangisini oynamak istersin?
Hepsine abisinin gülü.
Lee Sin oynar mı? Hadi be.
Hadi be.
He, he, helalsin be abi.
Bak bak Veigar'a koyacağım şimdi. Veigar da bana koydu ama dert değil. Mami. Koru beni bakayım.
Ya değil mi abi? Rezalet.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Rezalet.
Ay öldü. Aa vallahi o da öldü Mami. Bak görüyorsun değil mi kardeşim beni?
Ne koruyor?
Kankalar selam. Bugünkü videomuzda Jhin Gameplay göreceksiniz. Ee, gameplay'den önce tekrardan ufaktan bir hatırlatma yapmak istedim. Hem de videomuzun gelişi olsun istedim. Arkadaşlar ee, Mami ile Doğu girdik. Mami e, sevdiğim bir takipçim. Ama onunla uğraştım birazcık. Ona laf attım, o bana laf attı falan filan. Hepsi şaka amaçlı yapılmış şeyler. O yüzden ciddiye almadan videomuzu izlerseniz keyif alacağınızı zaten kesinlikle düşünüyorum. Oynarken bayağı keyif aldım. Zaten videomuzda da göreceksiniz bunu. Çok güzel bir video oldu. İnşallah sizler de keyif alırsınız. Keyif alırsanız videomuzu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Herkes keyifli seyirler. Seyirler arkadaşlar. Mami, sen, sen bir şarkı söyleyeceksin bu, bu videomuzda kardeşim.
Evet. <laughs> Yok.
Hangi, hangi şarkı <laughs> hangi şarkı olduğu belli.
Abi sence bu sesimle şarkı <laughs> söyleme ihtimalim kaç?
<laughs> Yani Mami patlar bence. Hangi şarkı olduğunu tahmin etmek bence zor değildir. Yakala şunu Mami.
Hadi yol Allah diyor mu söyleyeyim abi?
Dur.
Aldın abi. Tamam zorlamayalım.
Aynen abi. Konyalım şarkısını söyleteceğiz sana Allah'ın izniyle.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Abi yine sen onu ne demek biliyorsun? Ne yapıyor?
Ne yapıyor lan bu eşek?
Flash'ını aldı. Şuradan kapatır mıyım?
Oğlum adam kesti lan.
Abi bir çılgınlık yapıp
Abi keseceğiz bunu, sakin ol.
tamam abi.
Evet. Tankla bunu, tankla bunu.
Çift vur. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Yanımdaki supportları arkada. Ah lan Mami tuttursan.
Hadi be.
Da tutturamayacağını biliyorum. Bak Lee Sin geliyor.
<laughs> Duruyor biliyor mu biliyor mu?
Oğlum ne oluyor lan?
Abi sen çıkabiliyor musun? Kurtaramadık mı?
Hadi aldım abi onu da.
Hadi! Hadi! Şima koyamadı arkada.
Öldü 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 ölmedi.
Aa öldü.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
<laughs>
Gel.
Şimdi ben şey alayım bir saniye.
Hadi bir şarkı söyle de bir keyfimiz yerine gelsin ya.
<laughs> Abi sen <laughs> bunu istediğine emin misin ya?
Diyorum da.
Sonuçlar bence hiç iyi değil.
Olur olur yeriz.
Gidiyorum abi.
Bob <laughs> nereye gidiyor? Ya ne yapıyor lan bu Ezreal? Yapıştırdın. Helal lan sana Mami.
Aldın abi. Aldın. Alamadın mı?
<laughs> Alamadım.
Tutuştur, at- <laughs> tutuştur atacaktım da dedim hani küfür yiyebilir. <laughs>
Aa! Mapek bir de arkaya bakabilecek misin?
Baktım abi baktım. Hangisini oynamak istersin?
Hepsine abisinin gülü.
Lee Sin oynar mı? Hadi be.
Hadi be.
He, he, helal olsun be abi.
Bak bak Veigar'a koyacağım şimdi. Veigar da bana koydu ama dert değil Mami. Mami hadi bir şarkı söyle be.
Abi.
Koy hadi lan. <laughs> Aklımızda yani Mami. Bunu senden alacağız yani kardeşim benim.
Abi Discord'da ismi <laughs> çıksın istemiyor.
Ya Mami bizden mi gocunuyorsun be kardeş?
<laughs> La kardeş bizden mi koyuyor?
<laughs> Allah. <laughs> Hadi oğlum ya. Allah Allah sen nasıl Konyalısın?
Ne? Abi ben şarkımı bil.
<laughs> Neyse söyleme Allah seni ya. Sendeyiz Mami.
Aa,
Mikrofon sende abisi.
sendeyiz de abi. Sendeyiz de gel abi. Buna da attım şeyler. Ölmezsem çok iyi.
Adamsın hele. Eline sağlık ya, bir şey söyleyeyim mi?
Ben gidiyorum abi. Evet abi.
Öğrendin ha. <laughs> Mami'ye iki maçta support öğrettik arkadaşlar.
Değil mi abi? Bir, bir, yıl, bir yıldır oynamadığım support.
Ama bak bak ciddi bir şey söyleyeceğim sana. Seni övmek gibi olmasın.
Evet.
Hani öyle bir niyetimiz yok yani, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hani ee, bir dakika lan. Ama ölürsen bittin ha.
Abi ölmek gibi bir niyetim olmasın geliyor.
Hadi lan Mami.
<laughs> Ben bunu kovalarım.
Mami.
Nerede bu? Aa,
Oğlum adam Afrika'ya gitmiş lan. Neyse he.
tüh.
Ve velhasıl kelam Mami ciddi söylüyorum bunu. Hani yanıma gelen supportlardan bir tık daha iyisin gibi.
Abi.
Vallahi bak ciddi diyorum.
<laughs>
Hani arkadaşlar yanımıza gelen supportlar bu kadar hani kötülüğü bu kadar olsun yeterli hani, anladınız mı? Hani gerçekten şaka maka e, bu şekilde oynasanız bile yeterli. Helal vallahi Mami. Beklemiyordum bu kadarını.
Ya değil mi abi? A P V C görseydim ya. <laughs> Neyse.
Aman aman aman. Vallahi Blitzcrank alayım mı dedi. Nautilus al dedim yani arkadaşlar.
Burada biri var.
Biliyorsunuz. Bunun bir de şeysiyle uğraşamayız. Çeker mi çekemez mi?
Ejder'e geliyorum abi.
Papatya çayı falan da kurtarmaz yani senin dostum.
Yani <laughs> papatya.
Papatya tarlası isek ya.
Abi F F vereyim mi abi? İster misin?
Aa, vallahi bak döverim abi seni. Bu sefer yani papatya çayını falan vallahi fırlatırım sana.
<laughs>
<laughs>
Kuleyi alır mıyız abi?
Alırız abisinin gülü.
Ama alamayız.
Onu da alırız, onu da alırız.
Alamayız.
Ay!
Ne güzel.
Mami çok vuruyorum he. Şaka maka.
Değil mi? Değil mi? Abi Jhin oynuyor yani.
Ne alakası var? Ercin bu kadar mı vuruyor?
Abi tabii abi kritiği çok vuruyor.
Allah'ım sanki kritik çıkıyoruz ya. Bu çocuğu Allah'ım.
<clears throat> Ya. Ya değil mi?
Gel gitme, gel buraya gitme. Tankla kuleyi.
Tamam abi ben tanklıyım abi.
<laughs>
<laughs> Milyonlar gelsin tanklarım sen korkma.
Bir şey yap oğlum. Hadi yapıştırın ultini.
Abi ölmüş olabiliriz belki. Ama <laughs> vazifemizi yaptık.
E sen öldü, sıkıntı yok kardeşim benim. <laughs> Ya senin ölmen beni.
İnsan bir üzülür ya.
<laughs> Oh oh. Suyundan mı?
Az vicdan olsun.
Ne vicdanı ya.
Hangisini çıkayım? Gel abi ama. Ha ben önde kaldım.
Mami.
Gel abi gel oyna.
Bir dakika arkadan vuracağım. Yakala onu, ultime çek adamı. Aynen aynen. İnşallah <laughs> tövbe yarabbim.
<laughs> Ya ya.
Elim çarptı lan. Ben seni hiç yem eder miyim be Mami? He?
<laughs> beş dakika önce tutamadım abi.
Mami tut oğlum şunu bir.
Abi kestim onu. Kesemedin abi.
Sektirdim onu.
Abi çık istersen.
Yok yok istemiyorum ya.
Çıkandan gelme.
Yok ikisini de kestim bu arada. Aynen.
<laughs>
Aa biri öldü en azından enti.
Hadi bir de o ölürse tam üstüne olur.
Aynen. Aras kargo. Koru beni bakayım.
Ya değil mi abi? Rezalet. Rezalet.
Koru beni, koru beni, koru beni. Ay öldü. Aa vallahi o da öldü Mami. Bak görüyorsun değil mi kardeşim benim?
Ne koruyorum be abi. Ama Lee var.
Sen var ya sen Allah'ın ala supportsun ya kardeşim benim.
Aa ultim yok ya. Ultim yok abi.
Oha maşallah. Euzubillahimne. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kardeşim?
A- Abi ne yapıyor?
Gök yarılıyor. <laughs>
Kom combo mu yapıyor? Abi çık.
Büyü yapıyorum kardeşim benim.
Rengar ne yapıyor?
<laughs> İki kıya.
Evet.
Adam bir sağda bir sağa gitti. Tövbe yarabbim ya Resulullah ya.
Bir de öldü mü? Dur izliyorum. <laughs> Flash atıyor. İşte böyle jungle oynayın. <laughs>
Ejder'e oynarız da kankacım ben mi oynayacağım Ejder'e? Hadi.
Hadi be.
Değilsin bende arkadaşlar. Neyse bıraktı beni.
Değilsin sen de mi? Abi geri.
Yok dalga geçiyorum ya.
Abi çok ileride oynuyor.
Onu da kestik.
Burada değişim var. Daha yetişemiyorum.
Tamam yakal vision ver.
Abi
Tamam gel bana gel bana bana gel bana gel.
abi çık. Abi, abi çık. Abi çık.
Bak elimde dördüncü vuruş.
Girdi.
Ya vuracağım, tek atacağım zaten de neyse.
Abi çok ileride gidiyorsun abi.
Tek yerdi ya mamim.
Hiç
Neyse.
yerde de ultimi hiçbir şeyim yok ki.
Yani dokunsan şöyle tık diye dokunsan bir şey olmaz yani.
Dokunayım abi. Da ultim yok.
Tamam dokunma lan, dokunma, bırak bırak bırak.
Yetişemem. Çık çık. Değiş olmuyor bize dokunuyor.
Bir tane kana susamış olayım da can çekelim. Tek yiyecekler o zaman.
Tam da ulti atıyordum ne?
Bu arada dakikada on ikiymiş lan. B F patlar mı Mami? Sen seversin kardeşim benim.
Vay abi. <laughs> Atayım abi.
Sen sever. Valla takım da şey yapar ha, kabul eder. Takımdan her şey beklenir.
<laughs>
Kavga çıkartırım yani burada. Daha
Rengar daha ayakkabı çıkmamış. Onu fark ettim.
Allah Allah. Şey yapıyor. Gürkan'ın videosunu izlemiştir.
Aşağıya oynayalım mı?
Triple Letta falan yapıyordur.
Abi mide oynayabilirler. Üç kişi. Ya da kestiniz ya.
İzlemedik ki. Bak harbi pentam var. Ama yardım lazım bir tık.
Abi pentam var da. Sen gel abi sen gel. Buna da gel abi sen sen gel.
Tankladın.
Ölme abi.
Adamdan ulti yedirttin bana. Kavga çıkartacağım şimdi.
<laughs> Abi şimdi var falan geliyor kafana atlar.
Aa, bak bir dakika, Ezreal doğdu.
Aa bir daha gel abi.
Birini stunlarsan direkt tek yiyecek bu arada.
Ya da abi gel abi ben taklıyorum şimdi. Ölme abi.
Allah'ım ölmeyeyim. Mami ölsün. <laughs> Mami ölsün.
<laughs> Abi o son <laughs> U dönüş abi yaptı.
<laughs> Öldü. Oğlum öldük şaka maka ya. Neyse N T diyelim, yapacak bir şey yok.
Sen nasıl öldün abi?
Ya ben ee, bir tık yanlış oynadım Mami. Yalan yok.
Yani ben repliyim o zaman maç sonu abi.
Vayne'e vurdum sen on tuttun diye. Warwick bana ulti attı. Arada kaldım yani, yapacak bir şey yok, N T.
Olur olur. Onu yakaladım abi.
Mami.
Yani.
Sen keşke şey alsaydın ya. Base'e gidersen. Bak bir dakika şöyle yapalım. Git base'e. Base'e git. Koş ama çok.
Evet.
Koş. Ee, şunu alacaksın. Ne onun adı? Veil Enchanted bilmem ne yazıyor kardeşim.
Abi bir tane etiket atsan hani satın almaya bassan çıkıyor ya ismi. Öyle yapsan daha kolay olur.
Şu şu.
Merkür'ün duağı mı?
Bu muydu? Aynen.
<clears throat> Merkür'ün duağı.
Ay, o kadar savunma değil.
Savunma itemi değil mi abi?
<laughs> Efsun mu kanka? <laughs> Allah'ım kimlerle oyun oynarız?
Efsun mu? Abi ben sabah bayladım.
Evet. <laughs> Ulan support'la ne ilgisi var o durumun?
Can kurtaran. Merkür'ün.
Ev, Efsun'u al gel bakayım yanıma.
<laughs> Tamam abi bakayım. Ha tamam buldum.
Abi dur bakayım, abi dur. Önemli bir işimiz var. Abim beni arıyor.
Geliyor.
Hop.
Abideki orayı aldınız aslında. Abi işine fokus. Aga be.
Uzaktan bir şey yaptım da geldim.
Aga be.
Oy bir dakika lan Mami dur. Heh tamam.
<laughs>
Mami dur yani Mami.
Ya, ya bizden mi kocunu?
Aa! Oğlum F F verdi bunlar da.
Ya bizden mi kocunu?
<laughs> Yani. Güzel de eline sağlık Mami'cim.
<laughs> Eyvallah abi.
Adaya veda ediyorsun ama.
Ya, <laughs> ya abi ne demek?
<laughs> Adaya veda ettin de. Bak bir şey diyeceğim. Eğer ki bak bak bir iddiaya girelim seninle. Kaç K hasar attığımı bilirsen bir, bir el daha oynayacağız seninle.
Evet. otuz beş K vardır abi şu an bakmadan.
Ben kırk K vurdum, hadi kaybol. Hakkını kaybettin.
<laughs>
Elinize sağlık.
Tamam abi ben, ben gidiyorum o zaman.
Eline sağlık abisinin gülü. Kendine iyi bak, görüşürüz. Hoşça kal.
Sana da sana da iyi yayınlar abi. Kolay gelsin. Haydi görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.